Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Max Payne 2, The Fall of Max Payne. Baş kahraman Max'in trajik hikayesini derinleştirir ve ona daha karanlık ve duygusal bir boyut katar. Bu devam oyununda Max'in adalet arayışı, aşk, ihanet ve kaosla şekillenir. Hikaye, Max'in hem fiziksel hem de zihinsel olarak tükenmiş olduğu bir dönemi işler ve onun tekrar karanlık suç dünyasına sürüklenişini konu alır. Şimdi bu hikayeyi roman tadında dinlemeye hazırsanız haydi başlayalım. Bölüm 1. Geçmişin Gölgesinde. Olaylar Max'in yaşadığı travmatik deneyimlerin ardından NAPD'ye geri dönmesiyle başlar. İlk oyunun sonunda intikamını almış olsa da Max'in ruhundaki karanlık devam etmektedir. NAPD bir dedektif olarak görevine geri döner. Ancak içindeki boşluk ve geçmişin hayaletleri onu rahatsız etmeye devam eder. Max bir gece vakti acil bir çağrı alır ve bir depo binasına gider. Burada geçmişinden tanıdığı bir yüzle Mona Sachs ile tekrar karşılaşır. Mona, Max'in ilk macerasında karşılaştığı gizemli ve tehlikeli kadındır ve onun öldüğünü düşünmektedir. Ancak Mona hayattadır ve bu buluşma Max'in hayatını bir kez daha değiştirecektir. Mona, Max'in eski düşmanlarıyla ilgili bir komplo hakkında bilgi sahibidir. Olayların derinliklerine indikçe Max tekrar karmaşık bir entrikanın içinde bulur kendini. Bölüm 2. Mona'nın Gölgesinde. Mona, Max'e hayatını tehdit eden karanlık bir komployu ortaya çıkarır. Bu komplo şehrin en güçlü suçlulardan birini hedef almaktadır ve Max kendisini bu komplonun ortasında bulur. Mona hem Max'in düşmanı hem de müttefiki gibi görünmektedir. Max Mona'ya tam olarak güvenip güvenemeyeceğini sorgulasa da içindeki duygular onu Mona'ya çeker. Bu süreçte Max, NAPD'deki işine geri dönmeye çalışır. Ancak işler karmaşıklaşır. Max geçmişteki olanları hala atlatamamış, zihninde hala ailesinin ölümü ve yaşadığı travmalar yankılanmaktadır. Mona ile yeniden karşılaşmak Max'in içindeki duygusal çalkantıları daha da derinleştirir. Mona, Max'in hayatına tekrar girdikçe Max'in geçmişi ve bugün arasında bir denge kurması daha da zorlaşır.
Bölüm 3. İhanet ve iç çatışmalar. Max, komployu çözmeye çalışırken NAPD içindeki karanlık güçlerin de devreye girdiğini fark eder. Kendi teşkilatındaki insanlar bile güvenilmez hale gelir. Vlad Lem, Max'in eski bir tanıdığı ve şehrin yeraltı dünyasındaki etkili figürlerden biridir. Vlad, Max'e yardım etmeye çalışır. Ancak onun niyetleri de sorgulanabilir durumdadır. Vlad'ın Mona ile olan geçmişi ve suça olan yakınlığı Max'in olayları daha karmaşık bir hale getirir. Max bir yandan Mona'yı korumaya çalışırken diğer yandan NAPD içinde ona komplo kuranlarla mücadele etmeye başlar. Bu karmaşık ilişkiler Max'in hem fiziksel hem de zihinsel olarak tükenmesine yol açar. Max olayların derinliklerine indikçe kimin dost, kimin düşman olduğunu daha da kaybetmeye başlar. Mona'ya olan hisleri derinleşir ve bu durum Max'in kararlarını bulanıklaştırır. Bölüm 4. Çatışmalar ve kaosun ortasında. Mona ve Max, Vladlen'in kontrol ettiği suç imparatorluğuna ve onun etrafındaki çatışmalara daha da çekilirler. Vlad, şehri kontrol etmek için şiddetli bir savaş başlatmıştır. Mona bu savaşta önemli bir figür haline gelir ve Max hem Mona'yı hem de kendini bu kaostan kurtarmaya çalışır. Ancak her adımda Vlad ve Mona arasında karmaşık bir bağ olduğunu öğrenir. Max, Vlad'ın gerçek amacını keşfettikçe ona karşı olan güvensizliği artar. Vlad'ın Mona'yı kontrol etmek için manipülatif oyunlar oynadığı ortaya çıkar. Vlad, Max'i Mona'ya karşı kışkırtmaya çalışırken Max, Mona'yı koruma içgüdüsüne direnemez. Bu noktada Max kendisini bir aşk ve bir intikam döngüsünün içinde bulur. Bölüm 5. Nihai Yüzleşme. Hikaye doruğa ulaştığında Max ve Mona, Vladlen ile yüzleşmek zorunda kalır. Vlad, Max'in hayatını kontrol etmeye çalışır ve Mona'nın ölümcül bir hedef olduğunu açıklar. Mona, Vlad'ın eline düştüğünde Max hayatını riske atarak onu kurtarmaya çalışır. Max ve Vlad arasındaki son yüzleşme hem fiziksel hem de duygusal bir savaşa dönüşür. Vlad, şehrin yeraltı dünyasını kontrol etmek için her şeyi yapmaya hazırdır. Ancak Max, Vlad'ın yozlaşmış dünyasını sona erdirmeye kararlıdır. Max, Vlad'ı nihayet alt eder. Ancak bu zaferin bedeli ağır olur.
Mona, Vlad tarafından vurulmuş ve ağır yaralıdır. Max, Mona'nın kollarında can verdiğini görür ve bu kayıp Max'in içindeki boşluğu daha da derinleştirir. Mona'nın ölümü Max'in hayatında bir kez daha büyük bir yara açar ve Max kendisini tekrar yalnız ve trajik bir figür olarak bulur. Bölüm 6. Trajik Son ve Yalnızlık. Max, Vladlen'i ve onun suç imparatorluğunu yok etmiştir. Ancak bu zafer ona huzur getirmez. Mona'nın ölümü Max'in içindeki karanlığı daha da derinleştirir. Max hayatındaki tüm kayıplarla yüzleşmek zorunda kalır. Önce ailesi, şimdi de Mona. Bu süreçte Max'in hayatta kalma içgüdüsü onu ayakta tutar. Ancak içindeki boşluk hiç dolmaz. Max hem bir kahraman hem de trajik bir figür olarak hikayenin sonunda yalnız kalır. Adalet yerini bulmuş gibi görünse de Max'in ruhundaki çatışmalar asla sona ermez. Max Payne 2 The Fall of Max Payne trajik bir aşk hikayesini şiddet dolu bir suç dünyası içine yerleştirir. Max intikamını almış olsa da kaybettiklerinin geri dönüşü yoktur. Sonunda yalnızca karanlık ve acıyla baş başa kalır.